Üzere Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ın teşrifleri arz olunur.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Meclis Başkanım, değerli konuklar, dost ve kardeş ülkenin, Pakistan'ın değerli üyeleri, değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bu kadar yoğun programımız arasında bizim bu mütevazi törenimize teşriflerinizden dolayı şahsım ve arkadaşlarım adına zat hallerine en derin şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, risk, tehdit ve tehlikelerle karşı karşıya olan coğrafyamızda ülkemizin ve seksen üç milyon vatandaşımızın güvenliğini sağlamak için savunma sanayi çalışmalarının küresel gelişmelerin gerektirdiği şekilde ilerletilmesi gerçekten bir ihtiyaçtır, elzemdir. Son dönemde yaşanan gelişmeler dikkate alındığında ülkemizin savunma sanayine tüm ülkelerden daha çok önem vermesi ve bu alanda güçlü olması gerektiği de açıkça görülmektedir. Savunma sanayinde üzerinde durulması gereken en önemli husus ise her zaman vurguladığınız üzere dışa bağımlılık meselesidir. Dışa bağımlı bir savunma anlayışını ülkemize dayatmak için en zor zamanlarda önümüze çıkarılan engeller, gizli ve açık ambargolar toplumsal hafızamızdaki yerini hala korumaktadır.
Ben sunmayın, olur mu? Benim işaretimle Cumhurbaşkanı.
Ülkemize yönelik bu çabaların bugün de devam ettiğini esefle görüyoruz. Fakat bunlar gerçekten beyhude çabalardır. Dolayısıyla dışa bağımlılığı ortadan kaldıran, kendi kaynaklarını azami ölçüde kullanan yerli ve milli bir savunma sanayine sahip olmak öncelikli hedefimizdir. Zatı devletlerinin liderliğinde etki ve ilgi alanı her geçen gün genişleyen ve uluslararası ilişkilerde artık bir özne haline gelen ülkemiz, savunma alanında da gösterdiğiniz ve teşvik ettiğiniz bu hedefe azim ve kararlılıkla ilerlemektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, orduların yegane gayesi, birinci gayesi zafere ulaşmaktır. Zafere en kısa yoldan gidebilmek için temel ihtiyacımızın yüksek teknoloji ürünü silah sistemleri olduğu da bilinmektedir. Bu nedenle fedakar ve kahraman Mehmetçiği yüksek teknoloji ürünü yerli ve milli silah sistemleriyle buluşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Başkanı konuşabilir.
Çok şükür bu gayretlerimizin meyvelerini de topluyoruz. MİLGEM projesi kapsamında üretilen muharip gemilerimizle bir yandan deniz gücümüzü arttırırken aynı zamanda deniz hava gücümüzün imkan ve kabiliyetlerini de geliştiriyoruz.
Başkanı Mustafa Şentop
Bu çerçevede geçtiğimiz ay envantere giren P yetmiş iki deniz karakol uçağımız, deniz kuvvetlerimizin bundan sonra gözü ve kulağı olarak mavi vatanımızda göreve başlamıştır.
Geçmişte piyade tüfeğimizi dahi yurt dışından tedarik ederken artık milli piyade tüfeklerimizi, kendi savaş gemilerimizi, fırkateynlerimizi, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, fırtına obüslerimizi, çok namlulu roket atarlarımızı, atak helikopterlerimizi, akıllı hassas mühimmatımızı tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri yerli ve milli imkanlarla üretilen harp silah, araç ve gereçleriyle mühimmatı en etkin bir şekilde kullanarak sahada büyük başarılar elde etmiştir ve hala etmektedir. Terörle mücadele kapsamında yurt içi ve sınır ötesinde büyük başarıyla icra edilen harekatlarda Doğu Akdeniz'de ve Ege'de hak, alaka ve menfaatlerimizin kararlılıkla korunmasında ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dünyanın birçok coğrafyasında üstlendiği görevleri başarıyla yerine getirmesinde yerli ve milli imkanlarla üretilen silah sistemlerimizin katkısı gerçekten çok büyüktür. Türk yapımı silah sistemlerinin etkinliği yakın zamanlarda Azerbaycanlı kardeşlerimizin öz topraklarını işgalden kurtarma mücadelesinde de en açık şekilde görülmüştür. Kahraman Azerbaycan ordusu tek vatan harekatını büyük bir başarıyla icra ederek öz topraklarını otuz yıldır devam eden Ermenistan işgalinden yerli ve milli silah sistemlerimizin de katkısıyla kırk dört günde kurtarmıştır. Bugün tüm dünyada yerli ve milli silah sistemlerimizin harekatın seyrine yönelik belirleyici etkileri konuşulmakta ve kamuoyu tarafından dikkatle takip edilmektedir. Direktifleriniz doğrultusunda kamu, vakıf şirketleri, özel sektör ve üniversiteler ciddiyet, samimiyet, diyalog ve koordinasyon içerisinde çalışarak topyekün emekle çok daha ileri seviyelere ulaşacağımıza inanıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.